Zeki ile beraber. Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar ben Tom Zeki lan. Ben Tom Zeki arkadaşlar. Saçma sapan Zeki DMLK ile canlı yayınımız karşınızdayız.
Yes. Saçma sapan Zeki vs Minecraft'la.
Canlı yayınımızla karşınızdayız. Oo acıdı bak, vurma bak, vurma lütfen.
Canım. Tom Zeki canlı yayında.
<laughs> Arkadaşlar bildirim o ana geldi.
Sen de bana sen de bana tümü açsana bildiğimde.
Başka bir gün açarız artık. Arkadaşlar nereye kayboldu lan bu? Neyse ben odun topluyorum. Odun toplayacağız hadi.
Neyse hadi.
Hadi.
Ben ev için, sen de malzemeler için topla. Malzeme giyeceğiz bir de ya. Yani sonra tahtada yapacağız.
Tahtadan mı ev yapalım?
Beyaz odundan mı olsun, siyah mı?
Bence siyah.
Bence de neyse.
Aa bana şey geldi. Başarı.
Bana da. Odunu at, ikimize de alet edevat yapayım.
Hı hı, kılıç falan. Ama sakın sadece çapa yap. Neden biliyor musun? Sonra git o çapayla toprağı kır, taş yap, taş kılıç yapsak daha iyi olur. Değil mi?
What? Çapa yapınca şey olmuyor ki. Task alamıyorsun ki. Odunu at.
Ya bir sürü başarı geliyor. Şu başarı da bir dursun ya.
Odunu at.
Aa vurmasana ya.
Odunu at. FPS'in max olmuyor.
Arkadaşlar. Dur bir dakika, dur şunları da atacağım. Al kuzen. Şöyle bir tane ense. Bugün cuma, enseyi kapa.
Ben sana size kapalıyorum.
Arkadaşlar sizde bugün cuma olmayabilir ama bugün Minecraft hayatında günlerden cuma değil mi kuzen?
Aynen, daha yeni oyuna başladık.
<laughs>
Pazartesi bugün.
Bugün ne pazartesisi lan?
Daha yeni oyuna girdiğimiz için hiç akşam sabah olmadığı için pazartesi.
Evet. İkimiz aynı anda giremiyormuşuz lan crafting table'a.
Aha, bir bas. Çapa da yap. Sana çapa yapıyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi bir tane daha kılıç. Şimdi bir tane daha var.
Dur bir dakika.
Dur ben sana eşyalarını atayım da.
Dur arkadaşlar durun. Arkadaşlar bugünkü ilk canlı yayınım. Tabi daha önce siz iki tane canlı yayın açmamı görmüştünüz ama kapattım onları.
Ben
Bunu kapatmayacağız. Oo helal olsun lan sana. Bugün cuma, bugün pazartesi, kulak çekme partisi. E çapayı niye yapıyorsun? Benim kılıcım ne güçlü lan.
sen dedim. Dur senin FPS'in.
Lan! Lan niye vuramıyorsun sana?
Çünkü senin FPS'in düşükte.
Nasıl düşük de ya?
Çünkü FPS'ine bak, FPS yazıyor da.
Tamam.
Sende oyun çok donuyor ondan dolayı. Bak bende hiç donmuyor.
Neyse boş ver. Odun kırmaya başlıyorum.
Kı kı.
Çok büyük bir ağacı kesmeyle uğraşıyorum. Keşke oyunda testere olsa arkadaşlar. Mod olur.
Modunu ekleyebiliriz.
Modunu ekleyebiliyoruz ama modsuz olsa keşke.
Orada belki bir 21'de eklerler.
Bence Minecraft saçmalamış ya.
Belki.
Kılıcın bence modu olması lazım. Sence? Bence kılıcın modunun olması lazım.
Arkadaşlar bu arada Minecraft 1.20 çıkmak üzere. Siz de o oyunu oynayabilirsiniz.
Beni bul. Beni bul.
Ya dur şurada odun kırıyoruz. Allah'ın aşkına bir sus ya. Nerede yaşadığınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Bakacağım. Siz de böylece canlı yayınımıza katılmış olabilirsiniz.
Neyse bulma kayboldum. Biz mal mıyız?
Hayır sen malsın, ben mal değilim.
Sen niye bana hatırlatmıyorsun? Haritaları. Kaybolursak nasıl birbirlerimizi bulacağız?
Neyse boş ver.
Neyse koordinatlar açık.
Tamam. Şuradan şöyle.
Bu arada bir yerde maden vardı. Nerede? Ha buradaymış. Gözüm kör.
Şöyle. Arkadaşlar kırıyorum. Ben 28 tane odun kırdım.
Bak bu arada bir yerde bir tane tuzak var. Sakın atlama.
Baltam kırılmak üzere. Ne tuzağı?
Aşağıda üç koku var.
Lan crafting'i niye buraya bıraktın ya? Alıyorum.
Aa.
Bende kalsın. Ne tuzağıymış gören sana. Tuzağa yakalanacağız arkadaşlar.
Şey buldum.
Aa!
<laughs> Demir buldum.
Demir mi buldun?
Evet.
Yanına doğru geliyorum ama.
<laughs>
Lan. Ya meşaleyi şimdi nereden bulacağız ya? Şurada biraz
Kömür var oralarda. Kömür var. Onlarla.
tahtaya çevireyim.
Karşı table ben yaptım. Demir basarım açıldı bende.
Hadi ya. Şu Minecraft'ta bir donmadan durmuyor ya.
Böyle sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de sen dedin mi bu kadar? Bak bana. Ekranım aydınlık. Hiç müsaadeye gerek yok. Bir tane daha demir buldum.
Ha buralarda bir şey var.
Bir tane daha buldum.
Demir mi buldun?
Evet. Bir tane daha.
Dur ya. Şurada biraz taş kıracağım.
Bir tane daha.
Arkadaşlar biraz taş kıralım. Oo!
Kaç tane demir?
Demir! Demir!
Nerede?
Demir buldum.
O taşa.
Taş değil demir.
Ha kırmışsın.
Hı hı. Demir buldum arkadaşlar.
Mesela hiç bende gerek yok ha.
Ben de. <laughs> Şimdi birazdan bu taşlarla da gidip bir fırın yapacağım.
Dönüp dolaşıp <laughs> Dönüp dolaşıp aynı yere geldim.
Kaç tane taş yapmışım? 4 mü? Biraz daha yapmam. Kuzi beni beklesene ya. İkinci olmuş arkadaşlar.
Dönüp dolaşıp aynı yere girmem. Dönüp dolaşıp aynı yere girmem.
Şöyle 2, 3 ve 4.
Arkadaşlar ben çok zekiyim ya. Bir şey yaptım. Saat hilesiz gündüzde oynuyorum.
Şöyle. Şuradan.
Nasıl yanmıyor ya? Odun kömürü nasıl yapılır? <gasps> Odundan yapılırdı ya.
He, odun lazım bir de şey fırın.
Hı hı, fırını yaptım da.
Bana da meşale lazım.
Sıçtık. Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Ha gerek yok, ben odun toplayayım bir tane. Kaç tane meşale yapacağız?
Şöyle.
Kaç tane kömür lazım?
Bana mı? Bana bir 20 tane meşale lazım. Çünkü maden bulabilirim.
Tamam 4, 8, 12, 16. 5 tane odun lazım. Gel yanıma doğru.
Bende bir sürü şu an bir 64'lük artı 48 tane tahta var.
Bana da kalanlar bak 20'den fazla olanları da bana verirsin. Tamam mı? Ben de hasar görmüyorum.
Neredesin?
Yanına geldim. Buradayım, arkandayım.
Neredesin ya?
Artanlar bana ver.
Hadi ver.
20'den fazla artanlar.
Ne?
20'den fazla artanlar bana ver. Ben de karanlıklarım çünkü.
Hadi hadi. Nerede? Neredesin?
Attım ben sana, ben gittim.
Hani ya?
Envanterine bak görürsün. Gelmişti.
Gelmemiş. Gelmiş.
Evet işte sen odun beklemiyor muydun? Ben gidiyorum bak maden aramaya.
Evet. Tamam. Şimdi girdi. Oh, aydınlık oldu ya.
Yaptılar.
Pişince de aydınlık oluyor ya. Ben burada beklerim. Böyle bekleyelim. Odun kömür. Yes. Odun kömüründen de ama güzel meşale yapılıyor. Bence maden kömüründen daha iyi. Sence? Demirim de var. Bu demire sadece bir kürek yapılabilir. Küreğimi de yapacağım. Demir kürek.
Demir.
Tamam. Aa, GP veriyor. Seviye veriyor. Bu arada arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğimizin karşılığını ikimiz de alalım diye. Şöyle. Aa. Sen ne oğlum? Oo.
<laughs> Sen tekme.
Şerefsiz ya.
Sen tekme attım sana. Hadi görüşürüz.
Nerede lan benim crafting table'ım?
Oralarda bir yerde bir tane.
Lan oyun.
Sana o. Ne oluyor? Çok komikti. Sen ismimi görüyor muydun? Ha?
Hı hı. Yok, taştan belli oldu ya. Şöyle yapalım.
Ya ben dönüp dolaşıp ben aynı yere geldim. Ben çıkıyorum.
Neden?
Bu madende alamayacağımız.
Lan niye meşaleler nerede ya?
Acıktım ya ben. Altın bulursan bana söyler misin? Şey yapacağım. Sana da aynı şeyden bulursam sana da yaparım.
Tamam. Ben şimdi bu eşyalarımı alıp gideceğim. Kuzen. Şimdi almamız lazım.
Eşyalar da kömür değil mi? Az şey. Adı neydi? Bir tane kürek.
Crafting table. Şimdi benim şey yapmam lazım. Heh. Benim şuradaki işim, biraz işim var benim burada.
Farklı bir tane maden buldum mu? Farklı bir maden bulmuş olabilirim. Hayır.
Madenin ismi ne şu an yanımda olduğu için onun nerede olduğuna bak. Lan sen madeni terk mi ettin?
Evet.
Neyse bekle, ben de birazdan gelirim.
Burada bir tane daha maden var. Ama acayip karanlık.
Tamam dur bir dakika. Lan tamam sen de hadi başarmaya da başlayacağız ya. Şimdi ne yapacağız? Şöyle geçeceğim. Sopa yapacağım.
Lan bu ne?
Ve demir kürek yaptım.
Bu ne?
Demir kürek yap. Şimdi yanına ışınlanacağım.
Isınama. Hileli açarsa biter. Hilesiz diye giydik ha.
Peki tamam ışınlanayım. Nasıl çıkacağım ya?
O oyunun bitmesini istiyorsan ısınmak. Canlı yayının boşa gitmesini istiyorsan tabii.
Tamam.
Bak çık. Çıkarsan mesela.
Ben zaten burada kalayım. Boş ver, ben burada kalacağım.
Korunma.
Aa bekle buldum. Şimdi
O Abdullah olabilir mi? Kuzenim seni Abdullah mı?
arkadaşlar kuzenim aradı ama meşgule etmem lazım. Çünkü burada işimiz var sizinle. Sizin için sırf onu reddediyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sen öbür tarafa doğru yürü.
Abone olun, like atın bir sonraki videoda.
Bak öbür tarafa doğru yürü.
Reddet. Ben şimdilik bir arkadaşlar canlı yayını durduruyorum.
Oradan haklısın sen. Tamam arkadaşlar. Ben de canlı yayına tek açık. Tamam. Onda akış durduğu. Yine dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Alo.
Ne?
Annene de bugün gelmiyorlardı.
Tamam.
Yarın gelecekler.
Tamam. Şu Minecraft'a girsem devam ettirsem olur değil mi?
Evet olur. Steve oyundan ayrıldı diyor da.
Çünkü daha yeni girdim.
Ben senin yanına doğru gelip yani o madene doğru.
<laughs> Yanıma gel direkt.
Deprem oluyor. Yanına gelemem, oyunda değilsin ya. İsmin gözükmüyor.
Deprem mi oldu? Sen mi yaptın? Bakalım kimse izliyor mu? Hayır.
Ben de bir kişi izliyor.
Abdullah.
Hı?
3 kişi. Yorumlar çıkmış zaten.
Arkadaşlar. Şu anda konuştum onunla. Tamam.
Arkadaşlar benim kanalımdan izlemeyi unutmayın. Ben daha iyi oynuyorum. <laughs> Zeki DMLK ikimiz de canlı yayın. İsmine doğru geliyor.
Demir buldum, lanet olası. Demir buldum. Yes be, yes be. Burayı nasıl aklından kaçırır ya? Sen salaksın kuzen, ben başka bir şey bilmiyorum bu hayatta.
Neyse.
Neyse hadi bak.
Buraya girdik karakter.
Arkadaşlar izlenmemiz şu an kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Sıfıra düştü ya.
3.
Arkadaşlar kim canlı yayından çıktı?
İzleyip seni trollüyorlar.
Ya. Arkadaşlar izleyin lütfen. Emeğimiz falan var yani. Lan bizim craftingimizi bu mu almış?
Yani emek boş.
Neyse tamam.
Arkadaşlar biz Hüseyin diye birisinin YouTube kanalı vardı. Çok az abonesi vardı. Zannettim onların hepsi ya kuzeniydi. 16 abonesi var çünkü. Dedim ki sen üzülme, emeğinin karşılığını almazsan sana Allah verir.
Evet arkadaşlar. Biz de emeğimizin karşılığını istiyoruz ama
Alamıyoruz. Niye? Allah alamazsak da Allah'tan bekliyoruz.
alamıyoruz.
Bekliyoruz dediğim mi şey gibi. Allah sana verir. Değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar demiri kırmış bulunmaktayım. Ve iki tane çıktı. İki tane demirim oldu.
Sana da yol yapacağım ya. Üf. Sıkıldım.
Bir tane de taş kılıç yapacağım. Ve buradan çıkıyorum arkadaşlar.
Çıkma ha. Çünkü yakınım ben sana.
Tamam.
Yerinde misin? Yakınım. 10-15 blok var aramızda.
Ben hatta yanına geleyim.
Hayır, yukarıya doğru bak, görürsün benim ismimi.
Hı hı.
Oraya doğru blok kır.
Neyse sen yanıma gel, boş ver.
Geldim.
Geldin.
Sayılı. Ya sen benden uzaklaşıyorsun. Aynı yere gel.
Uzaklaş. Gel sen şu an buralarda bir yerlerdeyiz. Arkadaşlar canlı yayın izlememiz bir olmuş.
O da kesin Abdullah. Bir dakika ya.
Aa kömür buldum, çok iyi. Arkadaşlar kömürleri de alacağız tabii yani. Çünkü meşaleye lazım oluyor.
Sen ben sağ.
Yoksa biz o kadar dandik insanlar değiliz yani.
Sen. Bak hareket etme lütfen.
Tamam.
Geldim. Sayılacağım.
Yarasa eti var mı acaba?
Hayır.
<laughs> Acıktım lan. Hadi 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 hadi. Neredesin lan? Ben de o zamana kadar şu kömürü alacağım. Neredesin?
Steve. Steve hadi gelsene ya. Kuzen zeki.
<laughs>
Kuzen zeki adamdır. Hop. Neyse ben şu bakırları da alayım, ne olur ne olmaz.
Hadi ben meşaleyi alayım, ne olur olmaz. Hadi ben buz meşaleyi de alayım, ne olur olmaz.
<laughs> Oğlum sözümü çalma. Söz çalmak günahtır.
Sözünü mü çaldım?
Evet.
Meşalem yok. Mesela üst üste koyduğum meşaleler yok.
Bakır.
Mesela
Aa düştüm. Meşale yaptım. Tamam. Aa, gizli yer buldum Kuzi. Kuzi benim yanıma gel.
oraya tamam geliyorum.
Bekle. Vurmasana.
Orası maden, orası maden.
Kırsana, ben kıracağım. Gel. Kuzen. Yak meşaleleri bak. Yak bak.
Yok yok.
Arkadaşlar canlı yayın izlememiz sıfıra düştü.
Olmaz olmaz.
Demir mi buldum?
Evet.
Benim tarafta.
Üst üste.
Benim tarafta hala demir var.
2 3 Çalma.
Benimkinde bir şey çıkmadı ya.
4
Arkadaşlar benim şansım her zaman yoktur.
5
Okulda sınıf arkadaşlarıma da böyle.
6 7.
Benim hiçbir şeyde şansım yok. Bende kaç demir var şu an biliyor musun?
Bende toplamı 11 tane var.
Bende 2 tane var.
Toplamı 13 tane.
Benim şansım olmadığı için. Neyse arkadaşlar demir kürek yaptım. Bir tane demirimle belki 3-4 tane vardır. Ama ben de bir sürü bakır buldum.
Minecraft arkadaşlar o sevmiyoruz.
Arkadaşlar Minecraft'ta uzatma modunu bilmiyorum.
Minecraft.
Arkadaşlar size attığım şey. Hı?
Arkadaşlar bir sıkıntı oluyor. Oh, tamam. Canlı yayını. Arkadaşlar ben canlı yayını da kapatıyorum. Görüşürüz.